Selam herkese. Arkadaşlar bugün Nintendo ok atmaca oyunu oynayacağız annemle beraber. İlk defa oynuyoruz.
Hadi bakalım oynayacağız arkadaşlar televizyondan. Şu an ben gerçekten ok atıyormuş gibi yapacağım. Bakın. Şöyle. Şöyle atıyorum.
Bırak.
Aa, ucu ucuna yapamadım.
One.
Aa, Umay sen yapsana bir. Şimdi Umay denesin arkadaşlar.
Ben kendime güveniyorum.
Bence sen yaparsın.
Bunları.
A'ya basacaksın. Sonra alt düğmesine koy. Çekip bırakacaksın. Bak yuvarlığa koy.
Bir dakika, ben yuvarlak koyamıyordum.
Bak çok oynatma. Tam bırak. Aa, yapamadım.
<laughs> Sıra sende.
Sıra bende. Ben yapacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar
Babası arkamdan da çekebilirsin. Ben atışımı da gösterebilirsin.
bu arada sırayla yapıyorum. Neden bir ben bir annem diye sorarsanız sırayla yapıyoruz.
Evet.
Bana like atmayı unutmayın.
Atıyorum.
Bırak.
Ah yanlış.
Ya.
Dur.
Kırmızını bırak.
Kırmızıyı bırakacaktım. A'yı bıraktım.
Bırak. Oh!
Aa, fena değil arkadaşlar. Güzel 5 puan aldım.
Ama arkadaşlar ama normalde o küçük yuvarlak sarıya koymamız gerekiyor.
Umay şimdi sen yapıyorsun. Hadi sen
Her şey A'ya basıyoruz.
bas bakalım.
Bir dakika arkadaşlar.
Hadi sen de sıra.
Tamam abicim. Tamam, yerime de ver.
Ne yapıyorsun Umay?
Çünkü yazı yazı. Ha, tamam.
Dur ben yapayım.
Ben de sıraydı.
Ama sen basamadın. Bak ooo çok güzel. 9 puan aldım.
Oo. Evet.
Al Umay sende sıra. Tekrardan dene bakalım.
Bir dakika. Yere atacağım.
Hadi.
Ay ben ya.
Yanlış, A'yı bırakmayacaksın. Kırmızıyı bırakacaksın. Oo iyisin Umay. 10 puan.
Kırmızı. Aa! Altın! Çıldırdım ben.
10 puan aldı.
Oley.
Bende sıra.
Sen arkadasın. Hadi sen de onu al ya.
Bakalım ben de onu alacak mıyım?
No.
Yok, 9 aldım ben de.
Evet. No.
Bir daha atayım mı? Bir daha atayım.
Tamam. Tamam hadi. O zaman ikişer ikişer oynayalım. Bir sen, bir sen, bir ben, bir ben. Tamam mı?
Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Küçük zile de basmayı unutmayın.
8 galiba.
No!
Oo, 9.
9.
9 aldık. Umay sıra sende.
Allah. Ay ama çok renkliydi. Neyse.
Hadi. Çok oynatma, yukarı yukarı. Hadi dengede tut. Aa, maviye değdi. Heh.
6.
Tamam. Babası bir de buradan çek. Basıyorum. Yanlış tuttum. <laughs> Şöyle. Şöyle. Bakalım kaç alacağız. Oo, yanlış yaptım. Kaç aldık? Kaç puan? 6 puan.
6.
Fena değil.
6. 6. 6.
Evet, sen de 6 aldın, ben de 6 aldım.
Ben 10. Ben 10, 9, 9, 1, ay 6, 6.
Evet, sen 10 aldın. Evet.
Sonra da 6, 6.
Bir daha deneyeceğim.
Aa, burası çok zor.
Burası biraz uzak arkadaşlar.
Evet. Anne A'ya bas.
Tamam.
Ver şunu.
Ben oynayayım mı?
Hayır.
Ben oynayayım.
Ya anne.
Al tamam hadi. Ama bu uzak ya. Önce ben bir deneyeyim.
Tamam. Merhabalar.
Evet, fena değil. Güzel. 7 aldık. Al sen de. Ama nereye?
Yaklaştır bakalım.
Bak hadi. Havaya atacaksın. Bak bak bak. Hadi. Düz tut. Düz tut. Tamam. Aa, ama yine de attın. Iskalamadın Umay.
3.
Ne yapalım?
3. Sen 7, ben 3.
Atıyorum babası. Çekiyorum.
Ya hadi ya.
Ah yanlış. Ya kırmızıya basacağım, hep A'ya basıyorum. Aa, 9.
9.
Aferin.
Anne o ben olsam.
Sen hadi bir daha sen at bakalım Umay kaç alacak. Onu yapabilecek misin Umay? Ben 9 yaptım, sen 10 yapabilecek misin?
A'ya basalım. Tamam. A'ya basalım. Yerimizi gel. Boom. No.
Ne yaptın? Yere attın. Babası yakından çek gel.
Gel bakalım. Hello neighbor. Kız ne ya? Nereye? Ortaya koy.
Hadi hadi Umay.
No. Dur olacak. Hadi bak. Yaklaş.
Odaklayacaksın önce Umay.
Oho, gene attı, kaybetti.
Ya. Ya.
Ben deneyeceğim. Son olarak arkadaşlar bir de ben deneyeceğim. Önce şunu ayarlayacağız. Sonra da çekeceğiz. Ok gibi. Fena değil. Mavi. 6 puan.
Ya.
Ben kazandım Umay, kusura bakma. Arkadaşlar ben kazandım. Umay'ın birazcık daha böyle tecrübe edinmesi gerekiyor. Umay'cığım ben kazandım.
Tebrik ederim anne. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyorum.